Muğla'da son birkaç yıldır hemen hemen her spor branşında düzenlenen okul sporlarında yer alan Denizova İlköğretim Okulu 12 dalda öğrencilerine spor yaptırırken okul mevcudunun yarısı da lisanslı spor yapıyor. Denizova İlköğretim Okulu'nun bu büyük başarısı diğer okullara da örnek teşkil ediyor.
Muğla'da son birkaç yıldır hemen hemen her spor branşında düzenlenen okul sporlarında yer alan Denizova İlköğretim Okulu 12 dalda öğrencilerine spor yaptırırken okul mevcudunun yarısı da lisanslı spor yapıyor. Denizova İlköğretim Okulu'nun bu büyük başarısı diğer okullara da örnek teşkil ediyor. Kıran, Sarnıç, Akbük, Derinkuyu ve Yeni Bağyaka'dan toplam 113 taşımalı öğrencinin eğitim öğretim gördüğü okulda toplam 218 öğrenci yer alıyor. Okulun 218 mevcudunun 107'si lisanslı spor yapıyor. Erkeklerde ve kızlarda güreş, futbol, cross, puanlı atletizm ve voleybol branşlarının çeşitli kademelerinde 12 dalda mücadele eden okul öğrencileri yakaladıkları büyük başarılar ile de parmak ısırtıyor. Geçtiğimiz yıl yüzme müsabakalarına bile katılan Denizova İlköğretim Okulu bu yıl sponsor desteği bulamadıkları için yüzme yarışlarına katılamadı. Spor yapan insan başarılı olur felsefesinden yola çıkarak okulun %50'sine ulaşan bir rakamla spor yaptıklarını belirten okul müdürü Devrim Karakuş, bu spor müsabakalarına katılmalarına olanak sağlayan yetkililer ile destek veren kişi ve kurumlara teşekkür etti.
Bizim öncelikle şu var, biz sporu öğrencinin başarısı için, akademik başarısı için kaçınılmaz bir şey ve olmazsa olmaz olarak görüyoruz. Çünkü bizim öğrencilerimizin yaşadığımız yer bir kırsal kesim okuluyuz biz. Bu çocukların zeka olarak bir eksikleri yok. Sadece kendilerine güvenme, kendilerini ifade etme, yarışma bilinci kazanma ile ilgili ihtiyaçları var. Biz bu yüzden spora çok önem veriyoruz. Katıldığımız branşlar da şunlar, işte güreşte erkeklerde katılıyoruz. Futbolda minik erkeklerde katıldık. O maçlarımız bitti. Baharda futbolda Yıldız Kız takımımız var ki hatırlarsanız geçen senenin ili birincisidir o takımımızda. Yine cross'ta minik erkeklerimiz, minik kızlarımız, yıldız erkeklerimiz ve yıldız kızlarımız var. Bu takımımız da 27 Aralık Atatürk koşusunda toplam 11 madalya aldılar. 20 sporcumuz katıldı. İl şampiyonasında da bir ikincilik, bir üçüncülüğümüz var. Ayrıyetten yine cross takımımız derece ya da evet dereceyle aldığı şeyde milli takımlar bazında. Puan atletizmimizin minik kız, minik erkek, yıldız kız, yıldız erkek takımlarımız var. Puan atletizm minik erkek takımımız geçen yılın yine il birincisidir. Eskişehir'de de Türkiye şampiyonasına katılmış ve Türkiye 15.si olmuştur. Voleybol bu günkü geldiğimiz maçımız vardı. Burada da zaten bir altyapı çalışması oluşturmayı düşünüyoruz biz aynı zamanda.
Takımlarımızın geniş olması ya da bu kadar çok sayıda olmasının nedeni herkesin, her öğrencimizin kendi yetenekleri doğrultusunda spor yapması. İlk başta da belirttiğim gibi yani sporu biz şu amaçla kullanıyoruz. Çocuklarımızın kendilerini ifade etme bilinci. Biliyorsunuz belli bir sürede çocuklarımız burada yeteneklerini sergiliyorlar ve bir sonuç alıyorlar. Bunu aynen sınavda da yapıyorlar. Ya da ilerideki hayatta da öyle. Biz bu mücadeleyi öğrensinler istiyoruz. Tabii ki zorluklar çıkıyor ama gerek muhakkak gerek dergimizde, gerek de okulumuzda, internet sitemizde yayınladığımız kadarıyla bize destek olan çok sayıda sivil toplum kuruluşu var, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz var.
Finansman zor zaten.
Ve iyi insanlar var. Onların sayesinde bunları yapabiliyoruz. Ben buradan da sizin aracılığınızla onlara çok teşekkür ediyorum gerçekten de.